Atatürk Kültür Merkezi'nde düzenlenen Bir Şiir Bir Hayat Canım İstanbul sergisinin açılışına Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan katıldı. Necip Fazıl Kısakürek'in eserleri ve fikir mirası dijital yeniliklerle ziyaretçilere sunuluyor. Erdoğan, İstanbul'u muazzam bir çınar olarak niteleyerek bu kadim şehre hizmet etmekten gurur duyduklarını ifade etti.
İstanbul gibi tarihiyle, kültürüyle, eşsiz tabii güzellikleriyle göz bebeğimiz olan nadide bir şehirde yaşamanın bahtiyarlığı içindeyiz. İstanbul binlerce yıllık medeniyetimizin köklerini içinde barındıran muhteşem ve muazzam bir çınardır. İstanbul'la ne kadar iftihar etsek azdır.
Konuşmasında Necip Fazıl'ın fikir mücadelesini ve edebi derinliğini öven Erdoğan, o çileyle yoğrulmuş bir dava adamıydı dedi.
Fikir çilesinden büyük işkence. Kıymetli dostlar, Üstad Necip Fazıl büyük bir şair ve mütefekkir olmanın yanı sıra büyük bir mefkurenin mihmandarlığını, Büyük Doğu davasının sancaktarlığını yapan bir aksiyon adamıydı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'nin geleceğini inşa eden gençliği överek en büyük eserlerinin terörsüz bir Türkiye olacağını belirtti.
Sivil toplum ve iş dünyasından siyasete bu gençlik müessir ve muteber Türkiye'nin geleceğini inşa ediyor. Biz de eserlerimizle, hizmetlerimizle, projelerimizle bu gençliğin önündeki engelleri ortadan kaldırmak için var gücümüzle çalışıyoruz. Bugüne kadarki en büyük eserimizi, yani terörsüz Türkiye'yi inşallah yakın zamanda çok sağlam bir temel üzerinde yükselteceğiz.